Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün OSM'de Lazio kariyerimde ligde 17. haftada Atalanta'ya karşı olan maçım var. Hemen maçı şöyle başlat diyeceğim. Şöyle hemen maçı başlat dedim ve bakalım bu maç nasıl sonuçlanacak. Bu maçtan önce transferler yaptım. Bayağı Lewandowski de onlardan birisi ve atak geliştirdik Lewandowski ile. Sonuç gelmedi. Lewandowski gücü 99 aldığım Lewandowski'nin transfer listesine forvet olarak Firmino gelmiş. Ben satmıştım ama tekrardan gelmiş. Bu sefer gücü biraz daha fazla olarak gelmiş transfer listesine. Onu da söylemiş olayım. Şöyle hemen maç devam ediyor. Evet, oyuncu sakatlanmış Atalanta'nın oyuncu değişiklikleri yapıldı. Evet, Hateboer sarı kartı gören isim. Yaptığım bayağı transfer var. Onları da sizlere göstereceğim maçtan sonra. Kovacic'in pasında Oyarzabal atak geliştirdik Oyarzabal'la. Sonuç yok. Direkten döndü. Evet, Di Maria'nın pasında Van Dijk'la bir atak geliştiriyoruz. Van Dijk geldi, vurdu. Sonuç gelmedi. Evet. Dakikalar ilerliyor. 41. dakikada Di Maria'nın pası ve Oyarzabal'la şutu çekiyoruz. Oyarzabal geldi ve 1-0 öne geçiyoruz. Oyarzabal'la asisti Di Maria'dan geldi. İlk yarıyı 1-0 önde kapatıyoruz. Hemen Oyarzabal'ın golüyle hemen ikinci yarıya başlat dedim. Ve başlattık. Lammers'le bir şut çekiyor Atalanta takımı. Evet, Lammers vurdu. Sonuç gelmedi. Evet. 50. dakika. Lewandowski topa yükseliyor. Lewandowski vurdu. Sonuç gelmedi. Kalecinin kurtarışı var Lewandowski'nin şutunda. Oyarzabal'la bir atak daha geliştiriyoruz. Oyarzabal geliyor, vurdu. Sonuç yok. 51. dakikada Oyarzabal'ın şutunda. Kovacic'le bir atak geçiyoruz. Kovacic'le yeni transferin arasında derken Kovacic'le 2-0 yakalıyoruz. Asist Alaba'dan geldi. Evet, sarı kart. Muriel sarı kartı görmüş. Atalanta takımında Caldara'nın pasına Muriel gole doğru gidiyor. Muriel vurdu. Sonuç gelmedi.
Kalecimiz kurtarmış ve penaltı. Atalanta penaltı kullanıyor. Ve şut geldi, 2-1'e geldi. 2-1'e geliyor. Skor Freuler atıyor golü. Bu sefer de serbest vuruş kullanıyor Freuler ve o 2-2 oldu. Enteresan bir şekilde bir penaltı ardından serbest vuruşla rakip 2-2'ye getirdi skoru. Atalanta takımı. Evet. Değişik şeyler oluyor. Şu an gol bulmam lazım. Maçın sonlarına doğru geliyoruz. Korner. Zuma atağın içindeki Zuma at bunu. Atamadı. Bakacağız. Şimdi o kadar transfer yaptım yani. <laughs> 2-2 sonuçlanamaz ya. Şu an bir şey diyemiyorum. Atalanta'nın kadrosuna bakmak istiyorum ve size göstermek istiyorum sadece. Kalesinde Radunovic oynuyormuş. Hemen bir göstermek istiyorum. Bakın kaleci transferi yapmadım. Ama yani bu kadar da olmaz. Yani bakın Schmeichel zaten çok yani düşük bir kaleci değil. 88 param var. Bilerek almadım. Çünkü transfer listesine daha iyi bir kaleci gelir diye param boşa gitmesin diye yüzlük kaleci bekliyordum. Şu an 95'lik falan kaleci var. Onun için beklemiştim ama yani 2-2 de sonuçlanmaz ya. Şöyle hemen bakın Atalanta'nın kadrosunu size gösteriyorum. Bakın. Rakibin kadrosuna bakarak ona güvenerek almadım zaten. Görüyorsunuz forvet attı. Yani yorgun. Ya diğerlerinden morali düşük yani. Her bölge için böyle aynı şekilde bakın. Tüm oyuncularına bakın. Freuler zaten 16 maçta 1 gol 1 asist yapmış. Benim maçımda nasıl oluyorsa 2 gol birden atıyor. Ben anlamadım bu işi. Bilmiyorum. Siz nasıl yorumlayacaksınız bu maçı, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dediğim gibi yani 1 gol 1 asisti varmış. Bana karşı 2 gol birden atıyor. Kalecisine bakıyorum. Evet, Radunovic oynamıştı. Evet, yine bir kaleci bak. Kaleci yani. 60'lık ve 2 gol attık. Yani rakip de bize 2 gol attı. Bizim kalecimiz 88 ve yani kadromuzu zaten göstereyim hatta. Yani son halini size göstereyim. Transferlerden sonra kadro bu şekilde oldu. Bakın. Bu kadro 2-7. Az önceki gösterdiğim kadro da 2-7. Yani Atalanta'nın kadrosu. Ve benim kadrom da 2 gol yedi. Neyse ben bir şey demeyeceğim gibi artık. Yani böyle bir maçta puan kaybı yaşamak yani kötü oldu.
Şu anda yapmam gereken artık hiç puan kaybı yapmamak için 222 milyonum da var hazır. Spezia'da ikinci sırada olan bir takım. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bu maçta sırf 2 gol yedim diye hemen zaten kaleci alacaktım ama bakın Thomas Vaklik'i alacağım ve yarın daha iyi bir kaleci gelsin diye alıyorum. Yarın eğer yüzlük kaleci gelirse onu da alabilirim. Şu an yani biliyorsunuz zaten en yüksek olan oyuncu falan aldığınızda yerine daha böyle transfer sitesinde daha yüksek bir oyuncu falan geliyor, biliyorsunuzdur. Alıyorum. Evet. Dizilişe de koyalım hatta hemen. Yani ben anlamadım. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Sizin yorumlarınızı merak bekliyorum. Bu maç cidden böyle sonuçlanmaması lazımdı. Dediğim gibi gösterdim kadrosunu Atalanta'nın. Aktif değildir menajeri büyük ihtimalle zaten. Görüyorsunuz Radunovic oynuyor kalesinde ve yani orta sahası bana 2 gol birden attı ya. Neyse. Şöyle istatistiklere falan bakalım. Bakalım. Maç adamı Kovacic olmuş. Evet, Radunovic 5, Michael da 5 oynamış. Şöyle bunları gösteriyorum. Transferleri göstereyim. Zaten kadronun son halini gösterdim de. Ne kadar aldığımı falan size göstereyim. Evet, Lewandowski 43 milyon aldık. Biraz pahalı ama almam lazımdı. Evet, David Silva'yı dediğim gibi aldım takıma. İlk 11'de de oynadı bu maçta. Kovacic'i aldım ve Zuma'yı aldım. Bu maçtan önceki transferlerim bu şekildeydi. Evet. Böyle bu kadar transfer yaptık ama 1-1 sonuç, 2-2 sonuçlandı maç ve 1 puan alabildik maçtan. Spezia'ya karşı daha 197 milyonum var. Bu parayla belki birilerini daha kadroya alabilirim. Çünkü bu önceki maçtaki gelen beraberlikten sonra yani bu maçın önemi daha da arttı. O yüzden belki Firmino şu an çok pahalı ama yani mecbur kalırsam eğer alabilirim. Maç saatine kadar bunları bekleyeceğim. Souček'i alabilirim. Defansa Lenglet alabilirim. Üçlü stopere geçtiğim için Carvalho almam diye düşünüyorum ama yarın belki bir sol bek gelir böyle yüzüstü.
Hem Carvajal hem o yeni yani transfer listesine gelmiş olan sol beki de alabilirim. Böyle bir şey de yapabilirim. Yani tekrar dörtlü defansa geçiş yapabilirim. Eğer sol bekte gelirse yüzüstü diye düşünüyorum. Bakalım yarın gelecek olan oyunculara göre hareket edeceğim. Ama yarın eğer yüzlük bir kaleci gelirse, yani 100 ve üstü, takıma almayı düşünüyorum gerçekten. Çünkü anlamıyorum yani cidden. Evet, sonuçlara bakalım ligimizdeki diğer sonuçları. Spezia 3-0 kazanmış Inter karşısında. Hemen hızlıca bakalım şöyle. Yüklensin. Llorente atmış. Llorente 3 gol birden atmış. Llorente ve maçın adamı olmuş. Spezia 3 puanı kazanmış bu maçta. Sampdoria Bologna maçında Sampdoria 3-0 kazanmış. 3 puanı sahibi Sampdoria olmuş. Gnabry, Vardy atmış ve maç adamı Busquets olmuş ve 83. dakikada Zaha kırmızı kart yemiş Sampdoria'da. Evet, maç bu şekilde sonuçlanmış. Benevento Sassuolo maçını Sassuolo 1-0 kazanmış. Golü kim attığına bakıyorum. 87. dakikada Rogerio atmış. Maçın adamı Henderson olmuş. Evet, bu maç bu şekilde Sassuolo 3 puana sahip olmuş. Milan Udinese maçı. Evet, Udinese maçı 1-0 kazanmış. 1. dakikada henüz Forestieri atmış golü. Maçta da başka gol olmamış ve Udinese 1. dakikada attığı golle 3 puanı kazanmış. Maç adamı Forestieri olmuş. Evet, bakalım. Juventus Cagliari maçı var. Ona bakalım. Juventus 2-0 kazanmış. Heung-min Son, yani daha da yani diğer türlü Son Heung-min ya da Heung-min Son artık. İkisi iki golle Heung-min Son atmış. Evet, asist Ronaldo'dan, ikinci golün de asisti Arthur'dan. Maç adamı Heung-min Son dedik ve bu maç bu şekilde noktalanmış. Juventus 2-0 kazanmış bu maçı. Genoa Hellas Verona maçı. Evet, 16. dakikada Cavani atmış. 51. dakikada Pandev karşılık vermiş bu gole ve maç 1-1 noktalanmış. İki takım da sahadan 1 puanla ayrılmış. Parma Roma maçı. Parma 4-0 kazanmış Roma karşısında. Sterling atmış. Koke sakatlanmış, yerine Wijnaldum girmiş. Ve Sterling atmış. Wijnaldum atmış. Sterling atmış. 2 gol Wijnaldum'dan, 2 gol Sterling'den gelmiş ve maç adamı Sterling olmuş. Parma 4-0 bu maçı kazanmış. 3 puanı sahibi olmuş. Crotone Fiorentina maçına bakalım.
Evet, Fiorentina 2-0 kazanmış. 2 gol de Aubameyang'dan gelmiş. Maç adamı da Aubameyang olmuş. Fiorentina 3 puanı hanesine yazdırmış ve son olarak Torino Napoli maçına bakalım. Haftanın son maçında Napoli tam tamına 7 tane gol atmış. Torino'ya 7-0 kazanmış Napoli Torino karşısında. Müller atmış. Müller, Messi, Messi, evet Messi, Messi, Müller. 4 gol Messi'den, 3 golle Thomas Müller'den, son golle penaltıdan gelmiş. Maçın adamı Messi olmuş. Evet, bayağı yani 7-0 kazanmış. Napoli bol gollü bir maç olmuş. Evet, haftanın sonuçları da bu şekildeydi benim maçımın dışında. Şöyle transfer listesine bir tekrardan bakmak istiyorum. Şöyle yeni gelenler var mı diye. Bakalım Ndombele falan var. Havertz bu arada tekrardan transfersine gelmiş. Hemen onu da söyleyeyim. Evet, Ake falan var. Lovren, Semedo, Cancelo. Yani dediğim gibi transfer listesine yüzlük bir kaleci falan geldiğinde alacağım gibi. Şöyle ligimizdeki diğer takımların yaptığı transferleri falan da sizlere göstereyim. Evet, Fiorentina Aubameyang almış. Bir maçta 2 gol var Aubameyang'ın. Thiago'yu falan almış. Yani şöyle bakıyorum, Vardy, Sampdoria almış. Vardy'yi Zaha'yı almış. Bir de bakalım başka Alex Telles almış. Fiorentina. Evet. Pacheco'yu almış. Büyük ihtimal alsat yapmak için almıştır diye düşünüyorum. Parma. Evet, Lascalles'i falan almış. Bernardo Silva'yı almış. Güzel transfer. Bernardo Silva. Nick Pope'u almış. Pjanic'i almış Napoli. Pope'u da bu arada Napoli almış. Şöyle bu şekilde diğer takımlarımın yani ligde takımların daha doğrusu ligdeki diğer takımların yaptığı transferler de bu şekilde. Şöyle hemen. Evet, video bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olarak ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bay bay. Maç hakkındaki yorumlarınızı da yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.